Bugünkü videomuzun konusu Demet Özdemir. Kimdir Demet Özdemir arkadaşlar? Demet Özdemir iki yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide üç çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak Kocaeli'de dünyaya gelmiştir. Annesi Bulgaristan'dan göçmen, göçmendir. Annesi ve ablasıyla İstanbul'a taşınmak zorunda kalmışlardır. Demet Özdemir bir röportajında babasıyla ilgili soru sorulduğunda ise böyle yanıt vermiştir. Babamla yıllardır görüşmedik ama kısa bir süre önce barıştık fakat hiçbir zaman bizden nefret ettiği ya da sevmediğini düşünmedim. Sadece çok inatçıdır dedi. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir babasıyla uzun süredir görüşmedi. Fakat şimdi görüşmelere rağmen aralarında eskisi gibi olduğu söylenemez arkadaşlar. Öte yandan Bengü ile performanslar, Bengü'nün performanslarına eşlik eden dans sanatçıları ekibinde yer almış. Ayrıca iyi bir dansçıdır. Demet Özdemir iki bin on bir iki bin on üç yıllarında ise stüdyo oyuncularından yürütülen eğitimlere katılarak iki yıl boyunca oyunculuk eğitimi aldığı söyleniyor. Mustafa Sandal'ın Ateş Et ve Unut adlı klibinde yer almış. İlk televizyon deneyimini ise iki bin on üç iki bin on dört yıllarında ise Fox T V'de yayınlanan Sana Bir Sır Vereceğim adlı dizide Aylin karakterini canlandırarak gerçekleştirmiştir. Daha sonra ise Kurt Seyit Şura adlı dizide Alya karakterine hayat vermiş. Bizleri ise Demet Özdemir'i hatırladığımız dizisi ise Çilek Kokusu adlı dizide Aslı karakteriyle hatırlıyoruz. Daha sonra ise birçok yaz dizisiyle hayatımıza giren Demet Özdemir şimdilerse, şimdilerde ise Adım Farah dizisindeki performansıyla adından çokça söz ettirmeye devam ediyor. Ayrıca Oğuzhan Koç ile evliliğiyle de gündeme gelen Demet Özdemir o evlilikte ise uzun ömürlü olmayarak boşandılar. İşte hayatımızda olan Demet Özdemir'in biyografisi bu şekilde arkadaşlar. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Biyografisini istediğiniz ismi yorumlar kısmında belirterek o kişi hakkında video yapmamızı sağlayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.